Merhaba arkadaşlar. A T V'me en son yapmış olduğum işlemlerden size biraz bahsedeceğim. Aynı zamanda sizin de başınıza gelirse ne tür bir yol izlemeniz gerekecek, ona göre bilgi vermek istedim. Arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere önceki milimde şurada tam parmağımın ucunun olduğu yerde mili foryaya kaynak yapmıştılar. Çünkü e, milin ucundaki ve foryanın içerisindeki dişliler ölmüştü. Önceki e, motorun sahibi oraya kaynak yapmış. Yani e, biraz işin kolayına kaçmıştı. Ben e, milimi ve foryamı yeniledim. Aynı zamanda diskimi ve balatalarımı yeniledim. Size hemen e, eski foryayı arkadaşlar göstermek istiyorum. Bakın foryanın içerisinde diş adına hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Tamamen yuvarlak. Bunun içerisinde e, biraz sonra e, milde de göstereceğim. E, dişli sistemi var. Erkek dişi olmak üzere karşılıklı. Bu e, forya mile girdiği zaman o şekilde e, lastik döndükçe mili çeviriyor. Bunu kaynak yapmışlar arkadaşlar. Tam bu bölümünden az önce göstermiş olduğum mile şu şekilde arkadaşlar kaynak yapmıştılar. Arkadaşlar e, milimiz ise bu şekilde görüyorsunuz. Dişliler çok zayıf kalmış artık. Tam şu bölüme kaynak yapmışlar arkadaşlar. Milimin diğer ucu ise burası biraz daha iyi arkadaşlar. Bu eski milim. Sıfır mil ise daha arkadaşlar dişli, dişli bölümü kalın. Burası az yıpranmış ancak burasında arkadaşlar neredeyse hiç kalmamış gibi. Aynı zamanda forya buraya girdiği zaman arkadaşlar kesinlikle dönmemesi gerekiyor. Kendiliğinden dönerse de arkadaşlar bakın bu şekilde milim dönüyor arkadaşlar. Yani forya milin üzerinde dönüyor. Çünkü dişli diye bir şey kalmamış. Dişliler e, sağlam olsaydı arkadaşlar bu döndüğü zaman forya, yani lastik döndüğü zaman mili çevirmesi gerekiyordu. Onun için ben değiştirdim.
Bu neden böyle oluyor konusunda ise arkadaşlar, ustamın bana verdiği bilgi şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, somun gevşediği zaman bu sefer e, lastikte biraz e, geri geliyor, oynama oluyor. Bunu nasıl anlarsınız arkadaşlar? Lastiğinizi şuradan tutarak ileri geri doğru sallayarak boşluk olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bu tür boşluk olduğu zaman, yani bu somun gevşediği zaman, lastiğinizde oynama olduğu zaman yavaş yavaş hem foryadan hem e, milin üzerindeki dişlilerden yavaş yavaş yiyor. Ve e, sonuç biraz önce göstermiş olduğum gibi foryanın içerisi gibi artık dişli hiç kalmayana kadar içindeki dişlileri ve e, aynı zamanda milin üzerindeki dişlileri yiyor. Daha sonra ise size bu tür masraflar açıyor. Ara sıra kontrol edin derim. Bu somunun gevşek olup olmadığını. Lastiğinizi bu şekilde ileri geri oynatarak e, eğer ki varsa imkanınız kriko yardımı ile şu şekilde buradan kaldırırsanız lastiğiniz yerden e, tamamen teması keserseniz o şekilde oynattırdığınız zaman daha iyi belli olacaktır boşluk olup olmayacağı. Yine de bu şekilde de belli olur, ancak o şekilde krikoyla kaldırırsanız veya herhangi bir kütük altına koyarak kaldırabilirseniz daha iyi sonuç elde edersiniz. Onun dışında arkadaşlar diskimi yeniledim. Bir de e, fren balatamı yeniledim arkadaşlar. Bir de şöyle bir e, durum vardı arkadaşlar. Arka e, diskim takılı kalıyordu. Yani el frenini açtığım zaman açılmıyordu. E, fren hala tutuyordu, bırakmıyordu balatalar. Takılı kalıyordu. Onu da e, şöyle bir çözüm e, bulduk. Ustam sağ olsun bu mekanizmayı komple dağıttı. E, kirli olan bölümlerini temizledi. Yağlanacak yerlerini ise yağlayarak tekrar topladı ve e, bağladık. O şekilde tekrar denememizde arkadaşlar takılı kalmadı artık. Sizin de hani kesin çözüm bu demiyor, demiyorum. Hani e, bir sebebi var, onu şimdi size göstereceğim. E, buraya gelen arkadaşlar el freni hangisi ise ona bastığınız zaman şu sistem ileri geri gidip geliyorsa takılmıyordur. Ha, bastığınız zaman bu hiç oynamıyorsa takılı kalıyordur. Çünkü benimkinde o şekildeydi. Takılı kalıyordu. Arkadaşlar şimdi ben el frenini oynattığım zaman siz de bunun ileri geri oynayıp oynamadığını göreceksiniz. Oynadığı zaman söylemiş olduğum gibi takılı değildir. Ancak siz El freni oynattığınız zaman, yani bas çek yaptığınız zaman bu oynamıyorsa el freniniz sıkışmış olabilir. Siz de kendiniz yapabiliyorsanız bu mekanizmayı dağıtıp tekrar bir temizliğini yaptıktan sonra yine toplayıp aynı şekilde e, bağlayabilirsiniz. Yapamıyorsanız da bir ustadan yardım alabilirsiniz. Şimdi ben el freni oynatacağım. Bakın siz de e, görün, şu sistem oynaması gerekiyor. Arkadaşlar bu şekilde ileri geri oynaması gerekiyor. Özellikle ben e, motorumu işi bittiği zaman, stop ettikten sonra koyduğum zaman tekrar motorumu kullanacağım zaman el freni açtığım zaman o mekanizma hiç oynamıyordu, bırakmıyordu, yani sıkışma vardı. Şimdi ise düzeldi arkadaşlar. Bu şekilde başka birinden bir yardım alarak o kişiyi arka taraftan oraya bakarak siz buradan el freni oynatarak görebilirsiniz. Bu tür bir sorun başınıza geldiği zaman. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.